Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir tadım testiyle beraberiz. Bugünkü videomuzda yeni yaban mersinli cocostar çıkmış. Onu deneyeceğiz. Hadi hemen videomuza geçelim. Hop! Ürünümüz geldi. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi markasını söylüyorum. Markası Elvan. Elvan marka yaban mersinli cocostar olduğunu söylüyor. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Bir kutu Trendyol'dan aldım. Bir kutusu 9,5 TL mi 10 TL mi ne? İçinde 24 adet var. 24 adet bu cocostar 9,5-10 TL falan. Trendyol'dan aldım bunu ve denemek istedim. Yaban mersinli olduğunu görünce denemek istedim. Yaban mersinli biraz severim de ondan dolayı denemek istedim. Şimdi bunun açılışına geçelim. Dediğim gibi fiyatı 9,5-10 TL bir kutusunun fiyatı. Tanesinin değil, bir kutusunun fiyatı 9,5-10 TL, içinde de 24 tane var. Şimdi bunu açalım. Şu şekilde küçük, şu şekilde küçük bir çikolata gibi. Bunu şöyle açıyoruz şu şekilde. Gördüğünüz gibi kokusu yaban mersinli. Bildiğiniz Hindistan cevizli kokosların sanki içine biraz yaban mersini tozu atmışlar gibi. Tadı aynen öyle. Aynen. Hindistan cevizinin içine biraz da yaban mersini suyu atmışlar. Yaban mersinli cocostar olmuş. Aynen öyle. Dediğim gibi olmuş. Evet arkadaşlar, tadım testini yaptım. Dediğim gibi bu ürün cocosların, normal cocosların içine biraz da yaban mersini tozu atarak yaban mersinli şekilde yapmışlar ve böyle piyasaya sürmüşler. Bence güzel, yenili var, alıp deneyebilirsiniz. 10 TL bir kutu için bence güzel. Güzel bir fiyat yani, 10 TL bir kutu için bence güzel. 24 tane var içinde. Ama daha videodan çıkmayın arkadaşlar. Bugün sizlere bir ürün daha göstereceğim. Bu ürün gerçekten çok güzel. Annemgil almış. Nereden aldığını bilmiyorum. Bir kutu almışlar ama ürün efsane. Ürünü göstereceğim şimdi. Hadi hemen ürüne geçelim. Ürünümüz bu. Ürünün adı Rugano diye bir ürün. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne? Bu ürünün şeyi ne? Şimdi şöyle bir paketi var. Bunun bir kutusunu almışlar bizimkiler. Ben de gördüm, denemek istedim ama efsane. Bu da Hindistan cevizli. Şurada da görüyorsunuz Hindistan cevizli olduğunu. Şöyle beyaz bir top gibi duruyor. Ama efsane bir ürün. Şimdi açayım bunu, göstereyim. Bir kutusunun ne kadar fiyat olduğunu bilmiyorum. İnternetten bulabilir misiniz onu da bilmiyorum. Ben evde buldum, denemek istedim. Ürün güzel olduğu için sizlere de göstermek istedim. Adı Rugano. Bakın. Şimdi açıyorum.
Şöyle bir top var. Görüyorsunuz şöyle top şeklinde bir çikolata. Çikolata mı gofret mi neyse artık. Şöyle ortadan ikiye kırıyorsunuz. Şöyle çikolatalar çıkıyor. Böyle olmaz. Efsane ya. En sevdiğim şeylerden biri şöyle çikolatanın akması. Müthiş. 100 üzerinden 1000. 100 üzerinden 1000. Bundan bulabiliyorsanız lütfen alıp deneyin. Efsane bir şey. Evet arkadaşlar, bugün sizlere hem yaban mersinli cocostarı hem de bu Rugano adlı çikolatayı, gofreti gösterdim. Bugünkü videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. O bildirim zillerini açtığınız zaman 16.00 her gün video atıyorum. O zaman size direkt bildirim geliyor. Drink Cihat video attı, git izle. Yani her gün ama her gün daha değişik videolarla beraber olacağım. Sizlerin sayesinde büyüyelim ve genişleyelim. Herkese iyi günler. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Şunu deneyin. Şu efsane.